Ayrıştırılabilir diferansiyel denklemler. Ayrıştırılabilir bir denklem dy bölü dx ifadesinin x çarpı y'nin bir fonksiyonu olarak çarpanlarına ayrılabileceği birinci dereceden bir diferansiyel denklemdir. Yani kısacası dy bölü dx formatını bir fonksiyona eşitlediğimizde y'li terimler bir tarafta ve x'li terimler bir tarafta olabilecek şekilde ayrılabilen denklemlere denir. Sonraki adımda da bunun integralini alırız ve sonucu buluruz. O zaman ilk örneğimizi geçelim. Evet. Dy bölü dx'li bir ifade vermiş ve bunu bir ifadeye eşitlemiş. Eşitlenen ifadede sadece x'li terimler bulunuyor ve dx'li terimi karşı tarafa attığımızda x'li terimler bir tarafta, y'li terimler bir tarafta olarak kalabiliyor. Ki zaten y'li terim yok. İlk olarak dy ve dx'i karşı taraflarda bulunduruyoruz. Eğer dx'li ve dy'li terimlerin önlerine sadece kendilerine ait ifadeler bulundurulabilirse bu ayrıştırılabilir bir diferansiyel denklem oluyor ve sonraki adımda integral alıyoruz. Ama unutmamalıyız ki dx'li ifadeler her zaman x'li terim barındıracak. Dy'li olan yerin önündeki ifadeler de sadece y'li terim barındıracak ki dy'nin önünde sadece bir katsayısı var. İntegral aldığımızda dy'nin integrali y ve diğer tarafın integrali ise x küp eksi 3x kare artı 5x artı c. Ve bu sonucumuz oluyor. Sonraki örnekte ise hem y'li ve hem x'li ifadeler var. Soruda dx'i karşı tarafa ve y artı 1'de dy'nin önüne atıyoruz.
Şu anda dy'nin önünde sadece y'li ifade ve dx'in önünde sadece x'li terimler var. Bu aşamaya geçtiğimiz anda integral alabiliriz demektir. Y artı 1 dy'nin integrali y kare artı y artı c'si var bir de, ama biz kafa karıştırmamak için c1 yazdık çünkü diğer tarafta da c gelecek. 2x'in integrali x kare artı buna da c2 diyelim. Ve çıkan sonuçtaki c1'i c2'nin olduğu tarafa atarsak tek c olarak yazmak için artı c. Bu sonucumuz oluyor. Denklem ayrıştırılabilir formatta yazılmış oluyor. Sorumuzda y üssü olarak vermiş. Bu da bir diğer yazım şeklidir. Yani bu y türev demektir. Y türev de dy bölü dx demektir. Y türevli bir ifade gördüğümüzde bunu ilk olarak birinci adım dy bölü dx formatında yazmamız gerekiyor. Burada y0 eşittir 0'ı sonradan kullanacağız. Bu y'nin sıfırdaki değerinin 0 olduğunu söylüyor bize. Son adımda c'yi yok etmek için kullanacağımız bir terim. Dx'li ifadeyi karşı tarafa atarız. Çünkü burada sadece x'li bir ifade var ve y'li bir ifade olsaydı onu da dy'nin yanına atacaktık. Yani adı üstünde ayrıştırılabilir denkleme çevirmek için x'li terimler bir tarafta, y'li terimler bir tarafta olmak. Şu anda integral almaya hazır durumda. En son tüm denklemi y'ye eşitledik. Yani y'yi yalnız bıraktık. Dy'nin integrali y'ydi çünkü.
X eksi x karenin integrali de x kare bölü 2 eksi x küp bölü 3 olur ve artı c. Şimdi bu y0 eşittir 0'ı kullanacağız. Y yerine y'nin sıfırdaki değeri 0'mış. Yani x'e 0 verdiğimizde y de 0 oluyormuş. Unutmayın, y burası oluyor. X burası oluyor. Eğer burası 1 olsaydı x'e 1 verdiğimizde y 0 olacaktı. Ama 0 vermiş. Ve burada y'ye 0 verdiğimizde ve x'e 0 verdiğimizde bütün denklem 0 oluyor. 0 eşittir 0 artı c oluyor. Yani c 0 eşit. Ve son denklem 3 oldu. Burada bırakabiliriz. Bir diğer soruda yeniden y türev şeklinde verilmiş. İlk kural dy bölü dx olarak bunu yazmamızdı. Yine bize y0 değerini vermiş. Yeniden 0 vermiş. En son kullanırız. 1 artı x'i karşı tarafa attığımız zaman ve dx'i de karşı tarafa atalım ki ayrıştırılabilir forma gelsin ifademiz. Bu ifadeyi bu şekilde de yazabiliriz. Bunu kolaylık için yazıyoruz. İntegral alma kolaylığı için. Şimdi integral almaya uygun forma geldi. İntegralini alalım. Y eşittir. Bu ifadenin integrali x eksi ln mutlak 1 artı x artı c. Bu ifadenin integrali 1 bölü ifade ln oluyordu. O yüzden böyle yazdık. Ve y0'daki değerimiz 0'dı. Yani y'ye 0 verdiğimiz zaman ve x'e 0 verdiğimiz zaman c'yi bulacağız. 0, 0, ln 1 0, yani c yeniden 0 oldu. Yani ifadeyi tekrar yazdığımız zaman 1 artı x sonucumuz oldu.